Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Sisman. Bugün bu videoda mülakat tekniklerinden bahsedeceğim sevgili dostlarım. Hepimiz hem staj görüşmeleri için, hem iş görüşmeleri için, hem de bazen proje görüşmeleri için mülakatlara giriyoruz. Ve bazen bu mülakatlar bizi gerebiliyor, heyecanlandırabiliyor, daha stresli bir hale sokabiliyor. İşte bugün bu videoyla beraber nasıl bu sıkıntılı, stresli süreci bizim için daha avantajlı, daha keyifli, daha özgüvenli bir sürece çevirebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim sevgili dostlarım. Ben de pek çok mülakata girdim. Hem online mülakatlar olsun, hem yüz yüze mülakatlar olsun. Bunlarda nelere dikkat ediyorum, neler yaparsak bizim için daha rahat geçiyor, karşı tarafa bir güven tesis ediyor ve işi, pozisyonu, staj başvurusunu almamızda bize yardımcı oluyor, yolumuzu kolaylaştırıyor. Bunlardan bahsedeceğim. O zaman hazırsanız mülakat teknikleri videosu başlıyor. Öncelikle sevgili dostlarım, mülakat zaten iş görüşmelerinin olmazsa olmazlarından. Bir iş yerine başvurduğumuz zaman, bir pozisyona başvurduğumuz zaman ya da bir gönüllülük projesine başvurduğumuz zaman mülakat mutlaka talep ediliyor. Ve bu mülakat talebi geldiğinde bazılarımız gerilebiliyor. Ne yapacağım, şimdi nasıl olacak, nasıl hazırlanmalıyım, neler yapmalıyım vesaire. Benim burada size ilk tavsiye edeceğim şey kendi yol haritanızı doğru bir şekilde belirlemek olacaktır. Yani gerçekten güzel bir C V'nizi hazırlamalısınız. Abartıya kaçmadan olabildiğince dürüst bir şekilde bunu yapmalısınız. Çünkü beyaz yalanlar bile ileride sizin başınıza büyük belalar açabilir. Bundan dolayı sizin hakkınızda net ve doğru bir C V hazırlayın. Bununla alakalı da merak ettikleriniz varsa daha önceki C V hazırlama videolarından göz atabilirsiniz sevgili dostlarım. Kartını yukarıya bırakacağım. Bunun yanı sıra C V'nizi hazırladıktan sonra hani bu sadece bir C V değil, bu sizin aslında bir yol haritanız, geçmişinizi gösteren bir harita. Buna çok iyi bir şekilde hakim olmalısınız. Çünkü mülakatlarda genelde bununla alakalı sorular geliyor. İşte şu A şirketinde çalışırken bunları bunları yapmışsın, ne gibi problemler oldu, hangi problemleri çözdün ya da ekibin var mıydı, ekip çalışması nasılsın vesaire. Önceki tecrübelerinize, deneyimlerinize yönelik pek çok soru gelebiliyor sevgili dostlarım. Bu yüzden kendi yol haritanızı doğru bir şekilde belirlemelisiniz. Bunun yanı sıra ikinci olarak şunu söyleyebilirim size. Mülakata gireceğiniz zaman hem mülakatçıyı hem de şirketi araştırmak size çok büyük bir rahatlık ve özgüven sunacaktır. Şöyle ki zaten LinkedIn'den başvuruyorsanız özellikle ya da diğer platformlardan başvuruyorsanız işe alımcıyla görüşme şansınız var. Onu yine bir search edebilirsiniz. Özellikle LinkedIn'de bu imkanınız çok fazla. Hangi okullarda okumuş, hangi eğitimleri almış, nerelere katılmış, daha önceki iş tecrübeleri neler? Yani oradan kontak kurabileceğiniz bir noktayı bulduğunuz zaman mülakat sizler için çok daha kolay geçecektir sevgili dostlarım. Yani sizi biraz daha konforlu hissettirecektir. Bu konfor da size özgüven verecektir. Daha rahat bir mülakat geçirmenize yardımcı olacaktır. Öte yandan da şirket. Mülakatlarda kendinizi anlattıktan sonra genelde şirketimizi ne kadar tanıyorsun, şirketimiz hakkında ne biliyorsun?
Bu da adayın genellikle bu pozisyona, bu şirkete ilgili olup olmadığıyla alakalı bir durum. Burada gerçekten şirketi araştırmanız bence çok önemli bir şey, kıymetli bir şey. Yani empati yaptığınız zaman karşı taraf sizden bunu bekliyor mutlaka. Siz karşı tarafta olsanız, bir işe alımcı olsanız mutlaka bunu beklersiniz. Yoksa haybiye denk geldi diye bir pozisyona, bir şirkete başvurulmaz zaten. Bu yüzden şirketi araştırın, faaliyet kolları neler bunu araştırın. Daha sonrasında bu şirkette çalışan insanları araştırın. Hani kökenleri neresi, nereden geliyorlar, hangi üniversitelerden mezunlar, bunları kastediyorum. Bunları araştırın. Daha rahat, daha güvenli bir şekilde gideceksiniz. Bir diğer olarak online görüşmeler ve yüz yüze görüşmeler var. Genellikle şirketler bugüne kadar gördüğüm kadarıyla önce birkaç online ön görüşme yapıyorlar. Daha sonrasında ise yüz yüze görüşmeye çağırıyorlar. Online görüşmelere bence zamanla katılmak oldukça önemli. Zamanlamanızı mutlaka buna göre ayarlayın. Ve tabii ki kılık kıyafet sevgili dostlarım. Bu çok önemli bir madde bence. Karşı tarafa çok fazla güven veren bir madde. Çünkü her zaman söylüyoruz, iyi giyinmek size pek çok farklı kapı açacaktır. Pek çok avantaj sağlayacaktır. İyiden kastımız asla ama asla lüks değil. Yeter ki üzerinize yakışan, doğru düzgün, temiz, ütülü kıyafetler giymek iş görüşmelerinde size pek çok kapı açacaktır sevgili dostlarım. Bu hem online görüşmeler için geçerli bence, hem de kesinlikle ama kesinlikle yüz yüze görüşmeler için geçerli. Burada yine işe uygun bir kıyafetle gitmek çok daha uygun olacaktır. Karşı tarafın üzerinde daha olumlu, daha etkili bir intiba bırakmanıza fayda sağlayacaktır sevgili dostlarım. Mülakatla alakalı pek çok soru var klasikleşen. İşte daha önceki işinizden neden ayrıldınız, güçlü yanlarınız neler, zayıf yönleriniz neler, arkadaşlarınız sizin hakkınızda ne düşünüyor, sizi nasıl tanımlar tek kelimeyle vesaire, bunun gibi pek çok soru var. Bunların zaten internette yüzlercesini bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Mutlaka bence bunlara bir göz atın. Kendiniz bunun daha öncesinde bir alıştırmasını yapın. Hani hangi soru gelirse nasıl cevap verebilirim, bunları araştırın. Eğer bununla alakalı bir video istiyorsanız en çok sorulan mülakat soruları ve cevapları tarzında lütfen bunu da yorumlar kısmına belirtin. Eğer böyle bir talep olursa mutlaka bununla da alakalı bir çalışma yapıp videosunu çekeceğim sizler için. Bunlar gerçekten önemli. Bunları zaten yaptıkça sevgili dostlarım bir özgüven kazanıyorsunuz, bir esneklik kazanıyorsunuz. Yani o gerginliğiniz kırılmış oluyor. Yani geçen şöyle bir durum yaşadım ben, anlatayım. Bir arkadaşımın evinde oturuyorduk. Daha sonra ben bir pozisyona başvurmuştum. Ondan sonra işte C V'nizden çok etkilendik. Bir otuz beş kırk beş dakikalık bir görüşme yapabilir miyiz? Ne zaman müsaitsiniz tarzında bir mesaj geldi. Ben dedim ki baktım şu an müsaitim, şu an müsaitim dedim. Ondan sonra üç dakika sonra görüşmeye girdik. Takır takır görüşme yaptık. Gayet de güzel bir şekilde geçti. Ondan sonra arkadaşım şok oldu. Nasıl yaptım bunu diye. Yani çünkü insanlar genelde geriliyor, işte ne giysem, nasıl davransam, ne konuşsam vesaire. Biraz daha bu pratik yapmakla alakalı. Ben mülakat süreçlerini seviyorum. Hani kaçındığım bir süreç değil. Neticede kendi tecrübelerinizi anlatıyorsunuz. Sürekli yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Farklı fikirler alıyorsunuz. Ve iş görüşmelerinde, iş ilanlarında şunu mutlaka göz ardı etmeyin. Bu çok önemli bir nokta. Eğer başarılı bir mülakat süreci geçirmek istiyorsanız iş ilanını doğru bir şekilde analiz etmelisiniz. Nasıl yani?
İstenilen pozisyondaki gerekli olan yetkinlikler neler? Bunları araştırın. Hangileri sizde var, hangileri sizde iyi, hangileri eksik ve geliştirilebilir. Bunları araştırın. Daha sonrasında işte dil becerileri olsun, genel kişilik becerileri olsun, genel teknik yetenekler olsun. Bunları mutlaka araştırın sevgili dostlarım ve karşı taraf sormadan siz bunları sunun. Bu sizin iyi bir aday olduğunuzu gösterecektir. Bu görüşmeye, bu mülakata daha önce hazırlanıp geldiğinizi gösterecektir ve tecrübenizi de ortaya koyacaktır. Bu bakımdan mutlaka bunları değerlendirin. Şimdi bana şöyle sorular geliyor. Abi işte üniversite öğrencisiyim, staja başvuracağım ya da bir işe başvuracağım. Hiç tecrübem yok diye. Bunun için gönüllü projeler birebir nimet arkadaşlar. Bu nimetlerden mutlaka faydalanın. Gönüllü staj programları olsun, gönüllü projeler olsun. Bunlarda mutlaka yer almaya çalışın. Burada çünkü ekip çalışmasını öğreniyorsunuz, sponsorluk bulmayı öğreniyorsunuz, liderliği, yönetimi, organizasyonu öğreniyorsunuz. Bu bakımdan bunlar oldukça kıymetli şeyler. Bunlar göz ardı edilecek şeyler değil. Bu yüzden üniversite birinci sınıftan itibaren hem kulüplerde olsun, hem sosyal organizasyonlarda olsun, hem de kendinizi geliştirmek ve tecrübe kazanmak için hem part-time çalışmalar olabilir, staj görüşmeleri olabilir. Bu tip yerlerde tecrübe edinebilirsiniz ve bunları çok etkili bir şekilde C V'nizde kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Bir diğer olarak bence not tutmak görüşmelerde çok önemli. Hem karşı tarafa etkili bir dinleyici olduğunuzu gösterecektir, hem de ilgili olduğunuzu gösterecektir sevgili dostlarım. Ve unutmayalım zaten söz uçar, yazı kalır. Sizin de aklınızda soru işaretlerini o kağıda bakarak tekrar görüşebilirsiniz işte. Yani teklif edilen, talep edilen pozisyondaki beklentiler neler, sizden ne istiyorlar, verdikleri maaş ne kadar, hangi durumlarda şöyle oluyor, böyle oluyor vesaire. Bunları mutlaka not edin. Bunlar her zaman işinize yarayacaktır. Bunun yanı sıra mülakatın sonlarına doğru her şey bittikten sonra klasik olarak şu soruluyor zaten. Hani senin merak ettiğin bir şey var mı, ne düşünüyorsun tarzında. Burada mutlaka şirketle olsun, pozisyonlu olsun, aklınıza takılan, merak ettiğiniz, sormaya çekindiğiniz soruları sorun. Aklınızdaki soru işaretlerini giderin. Bence bu kısım çok önemli. Zaten karşı tarafa da bir güven verecektir bu, hani ilgili hala diye, öylesine başvurmamış diye. Çünkü bazı mülakatlarda görüyoruz, sus pus oturuyorlar, elleri ayağına dolaşıyor heyecandan vesaire. Siz rahat olun arkadaşlar. Yani bence mantalitemiz şu olması lazım bir mülakata, bir görüşmeye girerken. Tamam, sizin ihtiyacınız var işe, bir işe girmeniz lazım. Ama karşı tarafında çalışacak bir ekip arkadaşına ihtiyacı var. Yani aslında eşit uzaklıktasınız. Bence bunun farkında olursanız zaten bu size çok büyük bir özgüven ve rahatlık verecektir. Çünkü zaten tek taraflı bir iş değil bu. Karşı tarafın da size ihtiyacı var, sizin de karşı tarafa ihtiyacınız var. Bu yüzden ortak noktayı bulup win-win durumuna, yani kazan kazan durumuna getirmelisiniz sevgili dostlarım. Bir diğer olarak söyleyebileceğim şey sevgili dostlarım, beden dilimiz. Beden dilimiz, biz farkında olalım ya da olmayalım, karşı tarafa pek çok mesaj içermektedir. Bu yüzden daha doğru bir postürle oturmak, karşı tarafı elini sıkarken doğru bir şekilde sıkmak, göz temasını eksik etmemek, bunlar mülakatlarda çok önemli tekniklerdir ve karşı tarafın sizin üzerinizde olumlu bir intiba bırakmasını sağlayacaktır sevgili dostlarım. Bu yüzden beden dilinize, postürünüze, jest ve mimiklerinize ve özellikle de göz temasına mutlaka dikkat etmeniz lazım.
Verebileceğim bir diğer taktik ise asla ama asla geç kalmayın. Bu zaten çok can sıkıcı bir durum. Yani benim burada izlediğim yol genellikle ben bir yere gideceksem bir görüşmeye yüz yüze on beş dakika önce giderim. Yaklaşık bir on dakika, yedi dakika dışarıda beklerim, dışarıyı gözlemlerim. Daha sonrasında da mülakattan beş dakika önce, mesela saat ikide ise mülakat, on üç elli beşte oraya girerim. Hani hem ortama bir alışayım, gözüm alışsın, insanlarla, oradaki çalışan arkadaşlarla, işte güvenlik görevlisinden tutun sekreterlere kadar mutlaka göz teması kurun, gülümseyin, başınızı sallayın. Bu mutlaka çevre üzerinde olumlu bir enerji bırakacaktır, pozitif bir enerji bırakacaktır. Ve sizin için olumlu bir izlenim oldukça önemli bir şey. Çünkü neticede ilk mülakatlarda, yüz yüze görüşmelerde, insan ilişkilerinde olumlu bir izlenim bırakmak oldukça önemli. Bu yüzden mutlaka bunlara bence dikkat edin sevgili dostlarım. Mülakat teknikleriyle alakalı genel olarak söyleyebileceklerim bunlardı. Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Eğer sizin de mülakatta kullandığınız farklı teknikler varsa mutlaka yorumlar kısmında benimle paylaşın. Onları da diğer arkadaşlarımız görmüş olsun. Bunlardan da faydalanmış olsun sevgili dostlarım. Ve bu arada YouTube'a yeni bir özellik geldi. Süper like, süper teşekkür. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz süper teşekkür gönderebilirsiniz. Bu oldukça önemli. Daha fazla video üretmemize, ekipman seviyemizi daha fazla artırmamıza yardımcı olacaktır. Şimdiden teşekkürlerinizi bekliyorum ve teşekkür ediyorum. Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Orada konuşalım, geliştirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.